Üçüncü meselemiz cehalet, özellikle İslam'ın hakim olmadığı yerde avam için mazeret olabilir. Şimdi bunu çok tartışıyorlar. Cehalet mazeret midir, değil midir? Bir kısmı, bir kısım Müslümanlar cehalet mazerettir der. Bir kısım Müslümanlar da hiçbir şekilde cehaleti mazeret görmezler. Ama hakikat şudur ki maalesef İslam yeryüzünde hakim değil. Özellikle kendi Türk toplumuna baktığımızda, kendi toplumumuza baktığımızda, hani dışarıyı boş verin, bir İslam, İslam'a inandığını söyleyen insanların oluşturduğu bir devletin, bir yurdun özelliklerine baktığımız zaman gerçekten hak, batıl, batıl, hak kisvesinde bugün. Alimler camilerde insanlara demokrasiye, cumhuriyeti, Atatürk, hurafeler, bidatler İslam haline gelmiş. Yani böyle bir toplumda insanlar doğup büyüyor ve yetişiyorlar. Camisindeki imam ona bunları anlatıyor. Televizyona çıkan belamlar farklı İslam anlatıyor. Ve her şey toz bulanık halinde. Yani açık, şeffaf, duru bir İslam anlatılmıyor bu millete. Bu nedenle bu milletin içinde avam olanların, yani üst e, eğitimli olmayanların, avam, mesela köydeki insanların veya e, sadece işine gücüne bakıp, işte geçimine bakıp namazını falan kılan insanların, avam olan insanların hemen kafir ilan edilmemesi gerekiyor. Çünkü bunlara İslam ne kadar gitti? Tevhid, şirk bu insanlara ne kadar gitti? Kim götürdü? Camideki imam götürmüyor. O anlatmıyor. O anlatsa bile onun tevhidi Allah birdir demekten başka ileri gitmiyor. Yani hakkı ketmediyor, hakkı gizliyor. Kaç insana gitti bu İslam? Daha biz komşularımıza götüremedik ki İslam'ı. Köydeki Ahmet Efendi, Mehmet Efendi'ye İslam nasıl gidecek? Bugün Türkiye toplumunu tamamen kafir ilan edenler, tamam genel anlamda bir de kişi olarak kafir ede- ilan edemezsiniz. Tekfir edemezsiniz kişi olarak.
Çünkü siz tekfir etmeniz için önce onlara hücceti ikame etmiş olmanız lazım. Herkese tek tek, fert fert. Kolaycılığa kapılıp herkesi tekfir etmek doğru bir yaklaşım değil. O nedenle bu konuda gerçekten e, iyi düşünmek gerekiyor. Çünkü Resulullah'tan gelen bir rivayeti biliyorsunuz. Biraz sonra gerçi bir madde olarak işleyeceğiz onu. Bir kimse kardeşine kafir derse, başka bir mümine kafir derse, o ikisinden birisi kafir olur. Eğer söylediği söz doğruysa karşıdaki kafirdir. Ya doğru değilse, ya karşıdaki kafir değilse, o zaman sözü söyleyen kimse kendi kafir olur. Evet, bu konuda çok dikkat etmek lazım. Buna şu delilleri getirebiliriz. Cehaletin mazeret, mazeret olduğuna şu deliller e, söylenebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbeye çıkıyor ve hutbede şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Bu şirkten sakınınız. Muhakkak ki o karıncanın kımıldamasından daha gizlidir. İçlerinden birisi, ey Allah'ın Resulü, karıncanın kımıldamasından daha gizli olduğu halde böyle bir şirkten nasıl sakınabiliriz? Düşünsenize, karıncanın kımıldamasından daha gizli. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şu duayı yapın. Ey Allah'ım, bile bile e, sana herhangi bir şeyle şirk koşmaktan yine sana sığınırız. Bilmediğimiz şeylerden de senden mağfiret dileriz. Yani bilmeyerek şirk koşarsak, bilmeyerek, bak bilgi yok, bilmeyerek, cahil olarak şirk koşarsak sana sığınırız. Senden mağfiret dileriz diyor. Bu sahih bir rivayettir. İki şirk varmış demek ki. Birisi açık şirk, birisi gizli şirk. Yani bilemeyeceğimiz şirkler. Demek ki bilemediğimiz ve düşme ihtimalimiz olan bir şirkten dolayı Allah'tan mağfiret dilememiz gerektiğini öğretiyor Peygamberimiz bize. Burada ne oluyor? Demek ki kafir olmuyorsun. Hemen tekfir olmuyor. Resul bizlere ancak Yüce Allah'ın mağfiret edeceğini belirttiği şeylerin mağfiret edilmesinin istenebileceğini emrediyor. Yani mağfiret edilebilecek bir şeymiş bilmeden şirk koşmanız.
Evet, cehaleti kabul etmeyen arkadaşlar bunu iyi dinlesinler. Hani internette dinliyor bazı arkadaşlar. İyi dinlesinler. Yani bilmediğimiz, bilmeyerek koştuğumuz şirkleri Allah merhamet edebiliyor, affedebiliyor. Yoksa peygamber böyle bir şey emretmezdi. Onun için muhal olurdu. Dolayısıyla kişinin bilemeyeceği bu şirk çeşidi Yüce Allah'ın şu ayetindeki şirk değil. Hani Nisa suresinde geçiyor ya, Allah ancak kendisine ortak koşulmasını affetmez. Bundan başka diğer günahları dilediğini affeder. Buradaki şirk değil, deminki söylediğimiz şirk. Buradaki şirk açık şirk. Bile bile Allah'a ortak koşmak. Ama o biri bilmeyerek. Evet. Ve yine şirk, şeriatın müşrik olarak nitelediği, nitelendirdiği kişinin şirki de değil. Burada cahil kişinin bilgisizliği dolayısıyla mazur olduğu sahih olarak anlaşılıyor. Bilmediğinden dolayı mazur olduğu. Tabi burada ümmet şunda ittifak etmiştir. Ümmeti Muhammed alimlerimiz şu konuda ittifak etmiştir. Eğer bir kimse şirkin herhangi bir türünün şirk olduğunu açıkça görüp biliyorsa ve buna rağmen şirk olan bu sözü söyleyecek veya şirk olan bir davranış işleyecek olursa o kişi kafirdir, müşriktir ve daha önce Müslümansa mürtet olmuş olur. Dinden çıkmış olur. Yani bir sözün şirk sözü olduğunu biliyorsa bir kimse ve bilerek söylüyorsa veya geçen görmüştük, bazı alametler vardır, kafir alametlerdir. Müslümanlar onları giyemez. Rahip elbisesi gibi, haç takmak gibi. Bunlar açık küfür olduğunu bile bile bilerek giyiyorsa kafir olur. Alimler de bunu ifade etmişler. Bu konu gerçekten önemli olduğu için üzerinde duruyorum bu maddenin. Cehalet özellikle bazı insanlar için mazeret olabilir. Ama şunlar için olmaz. Yani bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı, Başbakan, milletvekilleri, bakanlar, parlamento üyeleri, araştırmacılar, yazarlar, gazeteciler, hakimler, savcılar, doktorlar, avukatlar, öğretmenler, bunlar için mazeret olamaz cehalet. Çünkü bu kimseler yüzlerce kitap okuyorlar. Bir yerlere gelebilmek için. Araştırmalar yapıyorlar. İslam'ı da araştırsınlar. Ellerinde imkanları var.
Yani bu insanlar için, cami imamları için mazeret değildir cehalet. Ama imkanları olmayan veya başka sorunları olan insanlar tekfir edilemez. Türkiye'nin bir köyünde bir insan, bir yaşlı insan dini kimden öğrenecek? O köyün camisindeki imamdan. Peki camideki imamın ona İslam'ı anlatmadığını nereden bilecek? Yani nasıl anlayacak? Hangi ölçüyle anlayacak? Allah'ı ve Resulünü sevdiğini bildiğimiz, düşündüğümüz böyle insanları tekfir etmemek gerekiyor. Böyle düşünen arkadaşlar varsa onlar da bu düşünceden vazgeçmelidirler. Çok sayıda ayet ve hadisten anlaşılacağı gibi bilgisiz olan bir kimsenin delilden haberdar oluncaya kadar bilgisizliği dolayısıyla mazur olduğunu kabul etmek gerekiyor. Tabi o yaş, o teyze de, o köydeki insan da hüccet ona ikame edilene kadar mazurlu sayılır. Hüccet ona ikame edilince, delil ona söylenince cehalet onun içinde mazeret olmaz. Bir kimseye delil açıklandıktan sonra şer'i bir belge ve delil ile onun şer'i hükmü bilmiş olduğu sabit olan ve bile bile Allah'ın hükmünü kabul etmediği kesin olan bir kimsenin kafir olduğunda şüphe yoktur.